Merhaba arkadaşlar. Bugün koligatif özelliklerle ilgili bazı noktalardan bahsedeceğiz. Şimdi koligatif özellik dediğimiz şeyler kaynama noktası, donma noktası ve buhar basıncı olacak. Kaynama noktası ve donma noktası ile ilgili bir soru karşınıza geldiğinde kaynama noktasının yükselmesini, donma noktasının ise alçalmasından bahsedecektir. Ve biz bu formülü kullanacağız arkadaşlar. K çarpı I çarpı M diyeceğiz. Yani kaynama noktası ve donma noktası ile ilgili bir soru geldiğinde kimden yapacağınızı unutmayın arkadaşlar. Kimden yapacağımızı unutmayacağız. Şimdi eğer kaynama noktası sorulursa bize kaynama sabiti verilecek. Donma noktası sorulursa donma sabiti verilecektir. Kaynama sabitimiz 0.52 ve 1 atmosfer basınçta olması gerekecek tabi bunların. Donma sabitimiz de 1.86 olarak göreceğiz. Ama tabi bunları ezberlemenize gerek yok. Sorular bunları verecektir size arkadaşlar. Şimdi buradaki K çarpı I çarpı M yaptığımızda biz sonuç bulacağız. Mesela şu an buna A demiş olalım. Ya da donmadan gene yaptığımız işlemler sonucunda gene bir sayı bulacağız. Buna da B demiş olalım. Şimdi suyu burada referans olarak kullanacağız arkadaşlar. Su bizim referansımız ve suyun kaynama noktasını herkes biliyordur. 100 santigrat derece. Kaynama noktası yükselmesi olacağı için A dediğimiz sayıyı 100'ün üzerine ekleyeceğiz ve kaynamaya başlangıç sıcaklığını bulacağız arkadaşlar. Bize sadece suyun kaynamasını kaç derece arttırır diye sorarsa o zaman buradaki A sayımız bize kaynamanın artış miktarını vermiş olacaktır. Donmada ise arkadaşlar gene suyu referans alacağız. Suyun donma noktasını da yüksek ihtimalle çoğunuz biliyordur. 0 santigrat derece ve donma noktasında alçalma olacağı için buradan bulacağımız sayı 0 eksi B olarak gelecek ve donmaya başlayacağı sıcaklığı bulmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi bize bir kıyaslama eğer sorarsa sorularda birazdan onların örneklerinden de bahsedeceğim. Kaynama noktası donma noktasının tam tersi sıralamasında kalacak arkadaşlar. Aynı şekilde kaynama ile buhar basıncı da tam tersi sıralamada kalacak. Şimdi kaynama ile donma ve buhar basıncı ters bir şekilde oranlanıyorsa donma noktası ile buhar basıncı da aynı şekilde sıralama yapabileceğimiz bir parametre olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Şimdi buradaki değerlerden bir bahsedelim. Mesela burada K'lardan bahsettim. Kaynama sabiti ve donma sabiti olacaklar dedim.
I dediğimiz şey de arkadaşlar iyon sayısı olarak karşımıza çıkacak ve iyon sayısını bulmak için suda iyonik mi çözünüyor yoksa moleküler olarak mı çözünüyor ona bakmanız gerekecek. Eğer iyonik bağlı bir bileşik görüyorsak, mesela kalsiyum florür gibi, bunu iyonlarına parçalayabileceğimiz için şu an 2 flor iyonu 1 kalsiyum iyonu var elimizde. Yani toplam iyon sayısı 3 olacaktır. Aynı şekilde alüminyum nitrat tuzunu gördüğünüz zaman alüminyum 1 iyon 3 iyon da nitrattan gelecek. Toplam iyon sayımız 4 olacak arkadaşlar. Şimdi iyonik bağlı değilse eğer elimizdeki tuz ya da çözünen maddemiz moleküler olarak çözünüyorsa iyon sayısını 1 kabul edeceğiz arkadaşlar. Çünkü moleküler olarak çözünen maddeler suda iyonlarına ayrışmazlar. Mesela C6H12O6 yani şeker. Bunu suda parçalama işlemine tabi tuttuğumuzda arkadaşlar moleküler çözündüğü için hiçbir şekilde maddeyi parçalamıyoruz. Sadece suda olarak belirtiyoruz. O yüzden de iyon sayısını 1 kabul ediyoruz arkadaşlar. Ya da elimizde C2H5OH yani alkol grubu mevcutsa illaki tabi C2H5 olmasına gerek yok. ROH dediğimiz yapı zaten alkol olduğunu bize gösterecektir. Alkolün de gene şeker gibi moleküler olarak çözündüğünü göreceğiz. Gene parçalanma yaşamayacak. Sadece suda haline geçecektir arkadaşlar. O yüzden moleküler olarak çözünen bir madde görüyorsak ki bu şeker ya da alkol olacak daha çok, onların iyon sayısını 1 kabul edeceğiz. İyonik bağlı bir şey gördüğümüzde de iyonlarına doğru ayrıştırıp iyon sayılarını çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi buradaki küçük m dediğimiz şey ise molalite olarak karşımıza çıkacak. Bir önceki videolarda molariteden bahsetmiştim. Şimdi molalite dediğimiz bir derişim türü karşımıza çıkacak. Molariteyi bulurken mol bölü hacim yapıyorduk. Molaliteyi bulurken arkadaşlar çözünen arkadaşın molü bölü çözücü arkadaşın kilogram cinsinden yazılması gerekecektir. Mesela böyle bir örnekle karşılaşırsak 2 gram kalsiyum bromür tuzunun 200 gram saf su ile hazırlanan çözeltisi kaç santigrat derecede kaynamaya başlar? Bize molekül kütlelerini verecek ve kaynama sabitini soru verecek. Şimdi kaynamaya başlar diye sorduğu için burada kim formülümüzü kullanacağız. Kimden yapacağımızı unutmayacaktık gençler. Şimdi kaynama sabitimiz belli 0.52. İyon sayısını bulurken kalsiyum bromür iyonik bağlı bir bileşik. Yani bu suda iyonlarına parçalanabilen bir bileşik. O zaman kalsiyum iyonu bir tane, brom iyon sayısı da 2 olduğu için toplam iyon sayımız 3 olacaktır. İyon sayısına 3 yazabiliriz arkadaşlar.
<clears throat> Burada molaliteyi bulurken yapacağımız formül çözünen maddenin molü bölü çözücü maddenin kilogram cinsinden alınması gerekecekti. Şimdi çözücü dediğimiz şey saf su. Şu an 200 gram, onu kilograma çevirdiğimizde 0,2 olarak göreceğiz. Ve çözünen maddenin molünü bulmak istiyorsak da en çok kullandığımız N eşittir M bölü MA'yı kullanacağız. Şu an elimizdeki tuz çözünen maddemiz ve 2 gram olarak belirtilmiş. 2 bölü molekül ağırlığını bulduğumuzda 200, 2 bölü 200'den 0,01 mol olarak karşımıza çıkacak. Çözünen maddenin molünü, çözücünün kilogramını yazdığımızda da 0,05 molal olarak karşımıza gelecek. Bunu da kim formülünde yerine yazdığımızda arkadaşlar buradan 0,078 gelecek. Bu sadece suyun kaynama noktasına artış yaşatacağımız bir sayı olacak. Eğer kaç derecede kaynamaya başlar diye soruyorsa, ki soru şu an onu soruyor bize. O zaman üzerine 100 eklememiz gerekecek. 100 eklediğimizde de bu kadar derecede kaynamaya başlar diyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi bir başka soru tipiyle karşılaştığımızda moleküler yapılı 72 gram saf X katısı ve 500 gram su ile hazırlanan çözeltinin bir atmosfer basınçta kaynamaya başlama sıcaklığını bize vermiş 100.416 derece olarak. Buna göre bu X katısının molekül kütlesini bize soruyor. Şimdi gene kaynamaya başlama ile ilgili bir durum var. O zaman gene kim formülümüzü kullanmamız gerekecek arkadaşlar. Şimdi buradan çıkan sonuca biz 100 ekliyorduk. Bu sefer kaynamaya başlama sıcaklığını bize vermiş. Yani 100 yüzsüz bir şekilde burada onu yazmamız gerekecek. Şimdi 416'yı 100.416'yı 100'den çıkardığımızda arkadaşlar 0.416 olarak gelecek. Sakın burada direkt 100.416 yazmayın. Çünkü burası bize sadece suyun kaynamasını artış yaşatacağımız bir sayı olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi kaynama sabitimiz belli, 0.52. Şimdi iyon sayısına burada 1 yazdım. Peki neden 1 yazdım? Herhangi bir molekül elimizde yokken. Çünkü soru diyor ki moleküler yapılı. Moleküler yapılı bir madde suda çözünüyorsa iyon sayısını 1 kabul ediyorduk. O yüzden iyon sayısına 1 yazdım. Şimdi buradan molalitemizi 0.8 olarak göreceğiz.
Ve molaliteyi bulduğumuzda molalitenin formülünü de yerine yazdığımızda arkadaşlar çözünen maddenin molü bölü çözücü maddenin kilogram cinsinden yazılması gerekiyordu. Çözücü maddemiz 500 gram, yani kilograma çevirdiğimizde 0,5. Buradan çözünen arkadaşımızın molü 0,4 mol olacaktır. Şimdi bize molünü sormuyor, molekül kütlesini soruyor. O zaman gene N eşittir M bölü MA'yı kullanacağız. 0,4 molü bulmuş olduk. Kütlemiz de soruda 72 gram olarak verildiği için molekül kütlemiz 180 olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bir diğer soruda ise bir atmosfer basınçta 1 kilo su ve 1 mol şeker ile hazırlanan çözeltinin donmaya başlama sıcaklığı eksi 1,86 derece olarak bize verilmiş. Buna göre bir atmosfer basınçta, yani aynı basınçta kalsiyum nitrat tuzu ile hazırlanan ve derişimi 0,1 molal olan sulu çözeltinin donmaya başlama sıcaklığını bize soruyor. Yani şu an elimizde bir kıyaslama söz konusu arkadaşlar. Şekerin şöyle olduğu durumlarda diğer maddenin ne olduğunu soruyor bize. Şimdi kıyaslama sorusunda oran orantı kurmamız gerekecek. O yüzden buradaki kilit formülümüzü, gene kim formülümüzü iki kere yazdık. Karıştırmamak adına kimi nasıl yazdığınıza dikkat edin arkadaşlar. Yukarıyı şeker için aldım ben. Aşağıya da kalsiyum nitrat için aldım. Şu an soruda donma sabitlerini vermedim. Çünkü kıyaslama olduğu için ve basınçları da aynı olduğu koşulda donma sabitleri eşit kalacaktır. Yani bunları yok edebiliriz arkadaşlar. Şimdi en başta yukarıyı şeker için yazdım dedim. İyon sayısı o zaman şekerin 1'di. Ve burada molalitesini bulacaksak çözünen maddenin molü bölü çözücü maddenin kilogramı olacaktır. O da 1 bölü 1 olarak karşımıza çıkacak. Yani molalitesi 1 olacak. Şimdi donmaya başlaması eksi 1,86 ise buraya eksi yazmayın. Çünkü sıfırdan çıkarttığımız durumda biz bunu görmüş oluyoruz. Buraya direkt 1,86 yazabilirsiniz arkadaşlar. Diğer maddemiz için kalsiyum nitrat için ise bu iyonik bağlı bir bileşik. Yani elimizde kalsiyum iyonundan bir tane, nitrat iyonundan iki tane var. Toplam o zaman iyon sayımız 3 olacaktır. Ve soru direkt zaten derişimini molal cinsinden verdiği için 0,1 molali de yazabiliriz. Buradan bir oran orantıyı kurduğumuzda 0,558 gelecektir. Tabi biz bunu direkt cevap olarak işaretlemememiz gerekiyor. Çünkü donmaya başlama sıcaklığında sıfırdan çıkarmamız gerekiyordu. O zaman eksi 0,558 derecede donmaya başlar diyebiliriz.
Koligatif özelliklerle ilgili dikkat etmeniz gereken noktalar bunlar arkadaşlar. Kaynama noktasını ve donma noktasını size sorduğunda kimden yapacağınızı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum gençler.